yirmi dokuz Mart'ta getirilen seyahat kısıtlaması kararı ve üç Nisan'da açıklanan otuz bir şehre giriş çıkış yasağı. Türkiye'nin koronavirüsle mücadele kapsamında attığı bu iki adımın ardından gözler on iki Nisan tarihine çevrildi. Tarih kritik. Zira yasakların başladığı tarihten itibaren koronavirüsün kuluçka dönemi pazar günü sona eriyor. Hürriyet gazetesinin haberine göre virüs vakalarında azalma görülmezse ilave tedbirler gündemde. Her şehre farklı izolasyon, pazarların kapatılması, birkaç sektör hariç sokağa çıkma yasağı o tedbirler arasında.
Büyük şehirlerde hayat hafta içi yüzde seksen beş ve doksan oranında şu anda tam anlamıyla kendisini e, evine çekmiş durumda. Hafta sonları da bu rakam yüzde doksan beşlerde. Her yüz yolcudan seksen yedisi toplu taşıma kullanmıyor artık. Şehirler arası yolculukta da iyi bir izolasyon sağlandı. yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Edinilen bilgilere göre kamu kurumlarında başvurulan esnek çalışmanın tamamen sonlandırılması da tartışılan başlıklar arasında. Maske kontrolünün sıklaştırılması, marketlerin girişinde zorunlu olarak maske dağıtılması, maskesiz olanlara ceza verilmesi, park ve sokaklarda gruplar halinde bulunanlara güvenlik güçlerince müdahale edilmesi de seçenekler arasında.